2 yıl önce meydana gelen 6 Şubat depremlerinin kayıplarını andığımız şu günlerde tedbir konusunun önemi de yeniden akıllara geldi. O dönemde endişeyle birçok kişi oturduğu binanın sağlamlığını kontrol ettirmek için karot testlerine yönelmişti. Ancak zaman geçtikçe talep neredeyse bitme noktasına geldi. Uzmanlardan uyarılar var. Önlemin hayati değerini bir kez daha hatırlattılar.
Aslında bu tip yıl dönümleri deprem konusunun yeniden aktif olduğu, hatırlandığı dönemler oluyor. Ama bizim yapmamız gereken sadece yıl dönümlerinde değil, her an bu deprem konusunu, deprem tehlikesini aklımızda tutmamız.
6 Şubat depremleri büyük bir felakette yıkımların hangi boyutta olabileceğini göstermişti tüm Türkiye'ye. Ancak zaman endişelerin üzerine yine bir perde çekti. Önlem almak isteyenlerin sayısı azaldı. Asrın felaketi sonrası deprem riski bulunan bölgelerde binaların sağlamlığını öğrenebilmek için birçok kişi karot testlerine yöneldi. Deprem bölgesi içerisinde yer alan Bursa'da o talebin yoğun olduğu illerden biriydi.
Hatay gerek yer özellikleri, gerek yapı stoğu, gerek tarihi açısından Bursa ile benzerlik içeriyor. Zaten Hatay'la Bursa arasında deprem tehlikesi benzerliği de var. Bursa'da artık bütün ilçe merkezlerinde daha proaktif, daha önlemleri konuştuğumuz değil, önlemleri aldığımız zamanlara denk geldik.
Ancak zaman geçtikçe karot testlerine gösterilen talep yine azalmaya başladı. Deprem riskinin devam ettiğini söyleyen uzmanlar, kentsel dönüşüm ve yerinde güçlendirme çalışmalarının önemini bir kez daha vurguluyor.
Zemin hem de yapı stoğunu analiz ederek yerinde güçlendirmeler çok önemli bir seçenek olabilir. Çünkü biz Maraş depremlerinden biliyoruz ki yerinde yapılmış güçlendirmeler yapıyı ayakta tutuyor ya da yapının içindeki vatandaşlarımızı sağ çıkaracak kadar hasar alabiliyor.
Uludağ Üniversitesi'nden doçent doktor Mustafa Şenkaya üzerine önemli düşünülmesi gereken kritik noktaları da paylaştı.
Belediye binaları ya da okul, hastane gibi yapıları da artık kontrol etmemiz gerekiyor. Köprü, kavşak, okul, hastane gibi kilit yapılarımıza da yapı izleme sistemlerimizi kurmak ve onları izlememiz gerekiyor.